Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Melis.
Ben Enes.
Bu hafta Runtalya'dayız çünkü koşuyoruz.
Daha önce 10 kilometre koşmuştuk ama bu sene yarım maraton, yani tam 21 kilometre koşacağız.
Evet, tabii ki önce bugün yarış kitlerimizi almaya geldik. Yarış kitimizde neler var? Öncelikle tabii ki göğüs numarası. Bu göğüs numarası sizin yarıştaki kimliğiniz ve arkasında bir çip bulunuyor. Bu çip sayesinde sizin yarıştaki süreniz ölçülüyor. Sonrasında şöyle hem koşarken kullanabileceğiniz hem de hatıra niteliği taşıyan bir tişört var.
Ayrıca kitte verilen bu çanta sayesinde yarış günü buraya emanet eşya bırakabiliyorsunuz ve tabii ki de çantanızın da karışmaması için yanında böyle bir isimlik var.
Ve bir yarış öncesi klasiği olan makarna partisindeyiz. Çok güzel.
Evet, makarnamızı da yedik ve burada başka bir işimiz kalmadı. Ta ki yarın yarışa kadar. Evet, yarın da buradayız. Görüşmek üzere. Evet, alana doğru geldik.
Ve yarış günü.
Hazır mıyız?
<laughs>
Evet, ısınmalar devam ediyor. Isındın mı?
Evet, ısındım. Çok heyecanlıyım ya.
Evet. Hava güzel değil mi?
<laughs> Yağmur yağacak gibi biraz bir korkutuyor ama soğuk değil.
İnşallah güzel olur. Isınmaya devam. Birazdan başlıyoruz.
İngiltere'den, Amerika'dan, Rusya'dan ve Ukrayna'dan, Almanya'dan pek çok yabancı sporcu bizlerle. Tüm koşucuları yerlerine bekliyoruz.
Ben gideceğim, o kalacak.
Beni bırakıp gidecek.
21 kilometre koşucuları hazır mıyız? 21K duyamıyorum, hazır mıyız? 3, 2, 1.
Bay bay bay.
Antalya Büyükşehir Belediyesi ev sahipliği, Antalya'daki kurum ve kuruluşların destekleriyle maratonumuzu gerçekleştiriyoruz.
Başladık. <laughs> Yaklaşık bir haftadır hastayım. İyileştim diye düşünmüştüm ama hala etkiliyor. İstediğim gibi başlayamadım. Maradona da bizlerleymiş.
Go go go! Zi zi zi! Gazi gazi go!
Ufak bir yokuş çıkıyoruz. Bisikletle de sevmem burayı. Işıklardayız. Çok gezdik buralarda da. 10K'lık koşuda burası yok.
Evet. Yaklaşık 3 kilometre oldu. Enes de ben de aylardır bu koşuyu bekliyorduk ama son hafta hasta olduk. Özellikle Enes bayağı kötü oldu. İnşallah her şey yolundadır. Bakalım. İlk yarım maratonum. Sonlarda kaldım. Enes bayağı bir öndeki grupta. Umarım öyle devam eder. Hadi bakalım. Devam ediyoruz.
Hadrianus Gate. Yani 3 kapılar. Antalya'nın sembolü.
Eyvallah, pardon. Suyun var. Şişeyle içmek zor. 5 kilometre oluyor. 5 kilometreye geçtik. 4'te biri bitti. Antalya'nın güzel yanları işte. Deniz var, koşuyorsun.
5. kilometre yaklaşırken portakal, elma ve su vardı. Elmayı kaptım.
Azıcık portakal yedik. Bakalım enerji gelecek mi? Bravo. Geri dönmeye başladılar. 8 oldu. Ay, antrenmandan biraz daha yüksek nabızla koşuyoruz. Heyecandan dolayı muhtemelen.
Evet. Turu bitirip dönenler var. Enes'in dönüşünde ona denk geleceğim. Şu an yaklaşık 7. kilometrelerdeyiz.
Az kaldı, yarısı bitecek. Kolay gelsin.
Su ve meyve noktasından geçtik. Ben buradan su almıyorum. Şişeyle içmek biraz zor oluyor.
Sabahları antrenman yaptığımız yerlere geliyoruz. Ama birazdan döneceğiz. Dönüyoruz. Döndük. Evet. Yarısı bitti. Devam ediyoruz şimdi. Dönüş başladı.
Karşılaştık. Ah, Enes dönüşe geçmiş. Şu an benim için yaklaşık 9 kilometre oldu. Bakalım ben de birazdan 10.30 olunca döneceğim.
Evet. Melis'e geçti. Karşılaştık. Onun yolu daha uzun tabii.
Dönüş noktasından geçtik. Hadi bakalım, dönüş başladı.
Benim de ayağımda su toplamıştı. Yara bandı yaptım ama pek bir işe yaramadı galiba. Çünkü acıyor. Biraz ince ince böyle diken batması gibi oldu. Bitiririz inşallah. Hadi bakalım. Belki her yere arabayla giden insanlar için örnek oluyoruzdur. Aslında spor esnasında Red Bull gibi içecekler pek tavsiye edilmez. Ama canım çekti, ne yapayım. Beleş buldum mu kaçırmıyorum. <laughs> Bu arada 3'te 2'si bitti. Kaldı 7 küsür kilometre. 16 bitti. Şimdi karşımızda uzunca bir yokuş var. Çok dik değil ama biraz yoracak. Burada doğmuş, Antalya'da doğmuş biri olarak buralarda böyle bir organizasyonda olmak, bu kadar insanla beraber koşmak ve çocukluğunuzdan beri hayatınızın geçtiği yerlerde koşuyor olmak ve bu etkinliğin parçası olmak çok güzel. Bak çok şükür 3 kapılara geldik tekrar. 17 kilometre bitmiş. Evet, ayaklarım acıyor. Su topladılar. Onlar acıyor. Her yer acımaya başladı, normal. Antalya'nın meşhur kapalı yoluna doğru gidiyoruz. Cumhuriyet Meydanı'na tekrar döndük. Yani bu demek oluyor ki az kaldı. Yaklaşık 3 kilometre kaldı. 5 yaşında falan şuralarda geziniyordum. Şimdi burada koşuyorum. Durumu da vereyim. Ayaklarımın altı zonklamaya başladı. Son 2 kilometre kaldı. Bileklerim de ağrıdı artık. Ay. Konya Caddesi'ndeyiz.
Yoruldum.
10K'da yürüyen tayfa bunlar. 10K'yı bile yürüyerek bitiriyorlar. Olsun, onlar ileride koşacaktır. Hayatım ilk yarım maratonda koşmuş olacağım. İnşallah. Artık kolum da yoruldu. Kamerayla koşmak da zordu. Son 100 metre. Gördük finişi.
Evet, bitti. Bitiyor. Bitti. Oy. Yüzüm uyuştu. Ayaklarım uyuştu. Her yerim uyuştu ama bitti. Çok şükür. Teşekkür ederim. Çalışanlara da buradan teşekkür ederiz. Güzel çalıştılar. Hep bize destek oldular, sağ olsunlar. Madalyamızı aldık. Madalyayı aldık. Gerçekten güzel hissediyor insan. 10K'sı, 21K'sı, 42'si yok. Önemli olan burada olmak. Gerçekten güzel. Şimdi Melis'i bekleyeceğim. Melis'e gelecektir birazdan.
Şu an 19 kilometre. 20 kilometreye çok az kaldı. 200 metre kaldı. Acayip bir yağmur yağdı az önce. Kamerayı çıkaramadım bile. Şimdi gitti yağmur. Çok zor.
Evet, Melis'i izliyorum. Az kaldı, geliyor. Şimdi onu bekliyorum burada. Geldi. <laughs>
Teşekkürler. Bitirdim.
Evet, geçmiş olsun. Bitti. <laughs>
Ama ben de bittim.
Çok mu yoruldun?
Çok yoruldum. Hasta olmak kötü oldu. Sen iyisin değil mi?
İyiyim iyiyim, fena değil.
Oh, hasta olmamalıydık bu yarışta oh. Antrenmanda yorulmadım, kilometrede yoruldum ya. Ah, başardık. Nasıl yağmurlara yakalandık ama.
Yağmur mu?
2 kere yağmura yakalandım.
Yok, biz yakalanmadık.
Hadi ya. Acayip ıslak saçlarım.
Allah Allah, biz hiç yağmur görmedik.
Ah, nasıl ya?
Biz hiç yağmur görmedik. Yağmur hakikaten ilginç. Ben hiç denk gelmedik yağmur.
Yağmur nasıl denk gelmedi? Çatır çatır ıslandık.
Evet, bir kek aldık. Galiba biraz eksik getirmişler bunları ya da birileri çok fazla aldı.
Yalnız geç bitiren yarım maratonculara sana bir şey yok. Maratoncular gelecek demek ayıptır.
Evet, biraz kötü olmuş.
Son kalan maratoncuya kadar sizin stoğunuz olması lazım.
Yani biraz da birileri fazla alacağını tahmin etmek lazım. İlk yarım maratonlarımızı koştuk.
Evet.
İyi miydi?
<laughs> İlk için kötüydü yani <laughs> bence, bilmiyorum. Umarım bir sonraki yarışlarım daha iyi olur. Biraz yoruldum ya.
İnşallah, inşallah. Yorulacağız tabii.
Zorlandım.
Ama eğlenceliydi.
Güzeldi ya tabii, keyifliydi.
Böyle organizasyonlar insanı bağımlı ediyor.
<laughs>
Umarız siz de videomuzu beğenmişsinizdir. O zaman daha fazla vakit almadan ne diyelim?
Hoşçakalın, sporla kalın.
Hoşçakalın.